Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber özellikle düşük konfigürasyonlu bilgisayarlarda hızlı çalıştığını iddia eden Zorin OS'e bakacağız arkadaşlar. Tabii benim elimde şu an düşük konfigürasyonlu bir bilgisayar yok. Güçlü bir bilgisayar deneyeceğim ancak siz, tekrar ediyorum, daha düşük konfigürasyonlu bir bilgisayarda bu işletim sistemini deneyebilirsiniz. Zaten web sitesine girdiğiniz zaman Windows ya da macOS'e alternatif ama daha hızlı çalıştığı özellikle belirtilmiş. Daha güçlü, daha güvenli ve gizliliğinize önem veriyoruz diyorlar. Ve bunları genelde Linux dağıtımları aslında bunları sağlayabiliyor ama en büyük problem ne oluyor onlarda? Arayüz çok karmaşık oluyor, kullanması çok zor oluyor veya daha basit arayüzlü Ubuntu vesaire kullandığınızda da daha yüksek konfigürasyon istiyor. Yani bence bu sebeplerden dolayı zaten Linux'un yayılamama problemi var. Yani insanlara, kullanıcılara çok fazla ulaşamıyor maalesef. Çok güçlü olmasına rağmen pek çok işletim sisteminin belki feyz aldığı şeyleri sunuyor olmalarına rağmen ama Zorin OS işte tam bu noktada diyor ki tam alıştığınız şekilde, yani Windows ya da Mac kullanıcılar için söylüyorum. Alıştığınız arayüz, aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Çok kolay kullanabilirsiniz ve bunları yaparken de daha az işlemci, daha az RAM, daha az kaynak tüketip daha güçlü ve daha güvenli bir şekilde bunları yapabilirsiniz diyorlar. Tabii ki birazdan bunu test etmeye çalışacağız. Gerçek test gerçek hayatta olabilir. Yani uzun kullanımda bunu anlamak mümkün. Ama bana çok fazla soru geliyor. Özellikle düşük konfigürasyonlu bilgisayarlarını değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız var. Onlar için iyi bir alternatif olacağını düşünüyorum. Bu işletim sistemini kanalımızda yorum yaparak bize öneren, kendi nickini hatırlayamıyorum maalesef. Bayağı aradım bulamadım. Arkadaşımıza da şimdiden teşekkür ediyorum. Özellikle tekrar söylüyorum, düşük konfigürasyonlu bilgisayara sahip olan arkadaşlar bu işletim sistemini mutlaka denemeliler. Ya da artık Windows'tan sıkılmış, güvenlik ya da işte kişisel verilerinin paylaşılması konusunda tereddütleri olan arkadaşlarımız da yine Zorin OS'i denemeliler. Çok fazla laf uzatmak istemiyorum. Öncelikle dosyalarımızı indireceğiz. Sonrasında Zorin OS'i deneyeceğiz. Şimdi öncelikle ihtiyacımız olan dosyaları indireceğiz arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi genelde işletim sistemi kurarken kullandığımız Rufus. Rufus yazdım, Google'da aradım, web sitesine gittim. Rufus'un kendi web sitesinde, bakın başka bir yerde indirmenize gerek yok arkadaşlar. Yani gezginler oluyor, işte başka başka indirme siteleri oluyor. Hiç gerek yok. Rufus'un kendi web sitesinden indirmek en doğrusu. Hem güvenilir sürüm indirebilirsiniz hem de en güncel sürüme ulaşabilirsiniz. Kendi web sitesi açıldı. Birazcık aşağı kaydım. Burada indir diye bir alan var. Bilgisayarım 64 bitlik bir Windows ise bu ikisinden bir tanesini indirebilirsiniz. Yani bir tanesi taşınabilir diyor ama diğeri de herhangi bir kurulum gerektirmeden direkt kullanılıyor. Aralarındaki farkı açıkçası bilemiyorum. Bilgisayarınız 32 bitlik eski bir Windows'a sahipse bunu indirmeniz lazım ama bilgisayarınız ARM 64 işlemcili bir bilgisayar ise, Windows'unuz da ARM 64 destekli ise bunu indiriyorsunuz. Tabii ki %99'umuz için Bu üstteki iki tanesinden bir tanesini indirmek yeterli. En üsttekini indirdim. Tabii ki Zorin OS'in kendisini indirmemiz lazım. Yine Google'a Zorin OS yazdım. Bakın kendi web sitesi çıktı yine karşıma. Ona tıkladım. Zorin OS'in web sitesini de inceleyebilirsiniz. Gayet güzel bir şekilde tam olarak ne yaptıklarını burada anlatmışlar. En önemli özelliği farklı bir işletim sistemi çekirdeği, yani Linux tabanlı bir işletim sistemi olmasına rağmen alıştığınız bir arayüzü size sunuyor ve zaten nasıl kullanıldığını biliyorsunuz diyor. Biliyorsunuz Linux'ta en çok karşılaşılan sorun arayüzün karmaşık olması, insanların ayarları veya yapmak istedikleri şeyi bulurken zorlanmaları olmalı ama Zorin OS'un en büyük iddiası alıştığınız, bildiğiniz bir arayüz, yani bildiğiniz bir masaüstünü size sunuyor. En yukarıda direkt indirmek için bir link var. Oraya tıkladım. Bir Pro sürümü varmış. 6 Premium Desktop arayüzüne sahipmiş. Yani masaüstü arayüzüne sahipmiş. macOS, Windows 11 veya Windows Classic, Chrome OS ve daha fazlası diyor. Yani profesyonel seviyede uygulamalar içeriyormuş. Bazı gelişmiş araçlar 5000 dolardan daha fazla edecek profesyonel yazılımlarla beraber bundle edilmiş, yani paket halinde geliyormuş ve teknik destek alabiliyormuşsunuz. Zorin OS Pro'yu satın almak isterseniz de 47.99 dolar ödemeniz gerekiyor. Ama tabii ki bu aşamaya geçmeden önce ki burada bakın Pro versiyonla alakalı daha derin keşif yapabilirsiniz oraya tıkladığınızda. Tam olarak neden para istediklerini, neden böyle bir şeye ihtiyaç duyabileceğinizi burada size anlatmaya çalışıyorlar. Tabii ki sadece Pro versiyonda farklı şeylere ulaşacaksınız diye değil, bazen de destek olmak için bu tarz yazılımları ben şahsen satın alıyorum. Ama Zorin OS'in sadece Pro yani ücretli sürümü yok. Biraz aşağı indiğinizde temel kullanım için Core sürümü, içinde okullar ve öğrenciler için ekstra yazılımlar sunan eğitim sürümünü de indirebilirsiniz. İkisi de tamamen ücretsiz. Bakın burada ücretsiz olduğu yazıyor. Özellikle küçük çocuklar için güzel araçlar var bu eğitim sürümünde ama sadece çocuklar için değil tabii ki. Büyükler için de çok güzel eğitim uygulamaları var. Burada da daha fazlasını öğren diyerek eğitim uygulaması ya da eğitim sürümünün içinde neler olduğunu görebilirsiniz. Zaten bakın Scratch tüm çocukların kolayca kodlama öğrenmesini sağlayan gerçekten muhteşem bir uygulama içinde zaten gelmiş. Dediğim gibi siz burada istiyorsanız Core sürümünü yani Basic sürümünü indirebilirsiniz ya da eğitim sürümünü indirebilirsiniz. Ben ikisini de indireceğim ama eğitim sürümünü kuracağım. İndir dediğinizde istiyorsanız mail adresinizi buraya yazabilirsiniz. Bu tamamen opsiyonel bir şey, yani yazmak zorunda değilsiniz. İndirmeye ilerledi diyebilirsiniz. Tıkladığınızda indirmeniz kısa sürede başlayacaktır diyor. Hatta başladı. Dosya inene kadar bekliyoruz. Ayrıca burada nasıl kurulum yapacağınızla alakalı da bir bağlantı verilmiş. Ona tıklayarak da kurulum hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Ben bugünkü videoda kurulum yapmayacağım. Zorin OS'u denemek istiyorum sadece.
İndirme işlemi bittikten sonra da flash belleğimizi hazırlayacağız. Şimdi indirdiğim Rufus'u çalıştırdım. Hemen önce flash belleğimi takacağım ve bakın buradaki aygıt yazan yerde flash belleğimin gözüktüğünden emin olacağım. Şu an herhangi bir gözüken bir disk yok orada. Flash belleğimi taktım. Bakın buraya flash belleğim geldi. 64 GB'lık flash belleğim burada gözüküyor. Ama her videoda hatırlattığım şeyi tekrar hatırlatmak istiyorum. Burada mutlaka doğru flash bellek seçili olduğuna emin olun. Çünkü birazdan yapacağımız işlem flash belleğin içindeki tüm dosyaları silecek. Zorin hem normal hem de eğitim sürümünü indirmiştik. Şurada size de göstereyim. Normal sürüm muhtemelen 4 GB'lık bir belleğe sığacaktır ama eğitim özellikleri içeren sürümün yaklaşık 8 GB olduğunu görebiliyorsunuz. Onun için de mutlaka 8 GB'lık bir flash belleğe ihtiyacınız var. Şimdi ben Education sürümünü merak ettiğim için onu kurmak istiyorum. Birazcık daha yazma işlemi uzun sürecek. Şuradaki seç yazan yere tıklıyorum. Masa üstündeki Zorin klasörüme geldim. Education yazanı seçtim. Aç diyorum. Bilgisayarı nispeten eski olan arkadaşlar MBR'yi seçebilirler. Ama bilgisayarınız yeni ise UEFI BIOS desteği varsa GPT olanı seçebilirsiniz. Benim bilgisayarım yeni olduğu için UEFI'yi seçtim. Yani GPT'yi seçtim. Başka herhangi bir yeri ellemiyorum. Başlat diyorum. Yine karşıma böyle bir soru geldi. Bunu da yine seçeneği değiştirmeden OK dedim. İşte bu noktada az önce bahsettiğim uyarıyı Rufus da veriyor. İçindeki tüm dosyalar silinecektir diyor. Tamam diyorum. Yine böyle bir uyarı geldi. Ona da tamam diyerek geçiyorum. Şimdi bu aşağıdaki yeşil barın dolmasını bekleyeceğiz. İşlem bittiği zaman bu yeşil bar tamamen dolacak ve burada hazır yazacak. Bakın işlem bitti. Burada hazır yazıyor. Artık flash belleğimi sökerek diğer bilgisayara takabilirim. Buradan kapat diyorum. Ve tabii ki şuradaki donanımı güvenle kaldır kısmından flash belleğimi cihazdan güvenle kaldırıyorum. Şimdi kurulum yapacağım bilgisayar önümde, hemen açıyorum. BIOS'a girmem lazım. Bu bilgisayarda BIOS tuşu F2 arkadaşlar ama sizin bilgisayarınızda farklı olabilir. Bunu her videoda konuşuyoruz. Özellikle masaüstü bilgisayarlarda %99 Del tuşudur. Eğer ki hani böyle HP ya da Dell gibi böyle markalı bir bilgisayar kullanmıyorsanız genelde Delete tuşuyla, Del tuşuyla BIOS'a girebilirsiniz. Ama laptoplarda bu tuş değişebilir. F2 olabilir, F10 olabilir. F12 bazen BIOS'taki boot menüsünü açar. Ama yine Del tuşu olabilir, Escape tuşu olabilir ve bunları bazen FN tuşuna basılı tutarak yapmanız, yani o tuşlara basmanız gerekiyor olabilir. Bilgisayarınızı açtığınız arka arkaya BIOS tuşuna basıyorsunuz ve karşınıza bu ekran gelene kadar bekliyorsunuz. Bu ekran da yine her bilgisayarda farklı şekilde yer alabilir arkadaşlar ama mantık her zaman aynıdır. Bakın solda bir boot menüsü var. Boot menüsüne geldiğinizde burada flash belleğinizi en yukarıya almanız lazım. F5, F6 tuşlarına basarak da flash belleğinizi yukarıya alabilirsiniz. Şimdi yapacağım şey exit menüsüne geleceğim ve değişiklikleri kaydet diyerek bilgisayarı yeniden başlatacağım. Şimdi Açılışta öncelikle flash belleğimi okuyacak ve kurulum işlemine geçeceğiz. Evet, her şeyi doğru yaptıysak karşımıza böyle bir menü geliyor. Bu menüde şunlar var. Zorin OS'u dene ya da kur. Bir altında ekran kartı kullanmadan bunu yapabilirsiniz. Bir altında Nvidia driverlarını kullanarak bunu yap diyor. Çünkü Nvidia driverlarında uyumsuzluk yaşanabiliyormuş. Şu an benim bilgisayarımda Nvidia ekran kartı olduğu için ben bunu seçeceğim. Hatta şu an ekranda Nvidia sürücüleri yükleniyor diye bir ibare belirdi. Bakalım, umarım sorunsuz bir şekilde çalışır. Özellikle laptoplarda biliyorsunuz harici ekran kartı yanında dahili de bir ekran kartı var. Şu an bu işletim sisteminin öncelikle Nvidia'yı mı kullanacağını ya da Intel işlemcinin kendi dahili grafik birimini mi kullanacağını bilemiyorum. Sorun çıkarsa da Nvidia driverlarını yükle diyen versiyonu seçmeden diğerini seçeceğim. Ama şu an sanırım evet açıldı. Direkt böyle bir ekran açıldı arkadaşlar. Bakalım Türkçe var mıymış? Evet, Türkçe var. İstiyorsanız burada kurabilirsiniz. Yani diskinizi biçimlendirerek üzerine kurulum yapabilirsiniz. Ama ben öncelikle bir deneme yapmak istiyorum. O yüzden ZorinOS'u dene yazan yere tıkladım. Tabii ki deneme yaparken her şey flash bellek üzerinden çalışacağı için birazcık daha yavaş olabilir. Evet, dene dedikten kısa bir süre sonra bilgisayar şu an çalışıyor gibi gözüküyor. Bakalım internete nasıl bağlanacağız, onu merak ediyorum. Evet, burada Wi-Fi butonu varmış, ona tıkladım. Oraya tıkladıktan sonra şifreyi yazdım ve bağlan diyorum. Bakalım sorunsuz bir şekilde umarım bağlanacaktır. Evet, şu an internete de bağlandı. Bakalım neler varmış. Bu arada gerçekten her şey çok hızlı oluyor. Tabii ki bu bilgisayar zaten hızlı bir bilgisayar. Hani Windows'ta da bir sorun yaşatmıyor ama siz daha düşük konfigürasyonları bilgisayarlar deneyerek lütfen düşüncelerinizi ya da neler yaşadığınızı aşağıya yorumlara yazın. Aksesuarlar kısmında dosyalar, hava durumu varmış. Bakalım hava durumu. Şöyle hava durumu uygulamasını çalıştırdım. Şu an Dubai'de hava 40 derece. Tabii bunu ekrana bir widget olarak koyabilsek tabii ki daha iyi olurdu. Bakalım bu neymiş? Tam olarak ne işe yaradığını açıkçası <laughs> anlamadım. O yüzden çok fazla oyalanmamak için geçiyorum. Minder diye bir şey varmış. Düşüncelerinizi ya da fikirlerinizi yaratın, geliştirin ve görselliğe dökün diyor. Saatler diye bir şey var. Bir tane de metin editörü varmış. Windows'taki not defteri olarak düşünebilirsiniz. Türkçe klavye desteği de var gibi gözüküyor. Evet, her şey aynı klavyemde olduğu gibi çıkıyor. Eğitim bölümüne girdiğin zaman da burada bayağı bir eğitimle alakalı uygulama var. Özellikle küçük çocuklar için de mesela bakın bu 2-10 yaş çocuklar için, arası çocuklar için eğitici oyunlar diyor. Şöyle bir çalıştırdığım zaman böyle bir hoş geldin ekranı beni karşıladı. Ek paketle indirilmesini istiyor musun diyor. Evet diyelim. Arka planda indirsin bakalım. Gerçekten çocukların seveceği bir arayüze sahip. Gerçi 10 yaşındaki çocuklar buralara bakmaz ama daha küçük çocuklar buralarda vakit geçirebilirler. Yine eğitim bölümüne girdiğimiz zaman harf sırası oyunu varmış. Matematik işlemler yapabildikleri bir uygulama var. Harf sırası oyunu diye bir şey varmış. Onu da merak ettim. Şöyle büyütelim bakalım.
Şöyle bir oyunmuş. Yukarıda bakın bir ipucu var. Yani buradaki karışık harflerin tam olarak neyle alakalı olduğunu söylüyor. Bu bir para birimiymiş. İpucuna basarsanız ipucu da veriyor. Sanırım zloty olabilir ya da pardon, hani Polonya para birimi zloty olabilir. Bu arada doğruymuş, geçmiş. Ben yanlışlıkla herhalde şu göze basmak gerekiyor diye düşündüm ama göze basınca bir sonraki soru cevaplamış oldum. Yine bakın para birimleriyle alakalı bir şey. Bu da pound olmalı. Buradan yukarıdan konu başlığını değiştirebiliyorsunuz. Mesela burada meyveler varmış. Zor bir kategori var. Orta kategori var. Sayılar varmış. İşte 9 burası. Bu şekilde çocuklar burada İngilizcelerini geliştirebilirler. Burada siz detaylı incelersiniz arkadaşlar. Oyunlar kısmında neler var? Tabii ki pek çok Linux dağıtımında olan oyunlar az önceki oynadığımız oyunda dahil olmak üzere burada yerini almış. Bakın bir Minecraft klonu çıktı içinden. Bu Minecraft klonunu ücretsiz olarak oynayabilirsiniz. İnternet kategorisine girdiğinizde Brave tarayıcısının yüklü olduğunu görüyorsunuz. Bir tane de uzak masaüstü uygulaması var. Hemen tarayıcıyı bir test etmek istiyorum. Brave'i çalıştırır çalıştırmaz bir şifre girmemi istedi. Bir şifre belirledim. Şöyle tam ekran yapalım. Şunu geç dedim. Bizim web sitesine gidelim istiyorsanız öncelikle. Sinetech'in web sitesi gayet güzel bir şekilde açıldı arkadaşlar. Yukarı aşağı kaydırırken herhangi bir sorun yok. Hemen foruma da bir uğrayalım istiyorsanız. Yine forumda çok hızlı bir şekilde açıldı. YouTube denemek istiyorum. Genelde YouTube ağır gelir tarayıcılara. Tabi oturum açmadığım için boş bir ekran getirdi. Hemen şuraya bir Sinetech yazalım bakalım. Kanala gidelim. Bu arada sesle alakalı bir sorun var mı onu da bilemiyorum.
Kurulum yapacağız arkadaşlar. Bu versiyon.
Evet, seste de bir sorun yokmuş. Bir tane videoya girelim. Şöyle videolar sekmesine geldim. İşte şuna tıkladım son videomuza. Tam ekran yaptım. Herhangi bir sorun yok. Her şey çok hızlı bir şekilde gerçekleşiyor ve tam ekran yapma efekti oldukça güzel. Kaliteyi de şöyle 1080'e seçelim. Hani güçlü bir bilgisayar kullanıyorum tabii ki ama siz bu testleri kendi bilgisayarınızda da, yani daha düşük konfigürasyonlu bilgisayarınız varsa onda da deneyebilirsiniz. Şu an her şey gayet hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. İçinde tabii ki yüklü ofis uygulamaları da var. Bakın bir takvim uygulaması var, kişiler uygulaması var. Bu neymiş? Yine bir kontak uygulaması daha var. Muhtemelen benzer uygulama gibi gözüküyor. E-kitap uygulaması varmış. Tabii ki LibreOffice'de yüklü geliyor. Hemen çalıştıralım bakalım. Bu arada gerçekten çok hızlı arkadaşlar. Yani normalde bu bilgisayar bataryada şu an şarja takılı değil, adaptöre takılı değil. Windows'ta bu performansı veremez. Windows biliyorsunuz otomatik olarak fren yapıyor ve Acer'ların bu Nitro 5 versiyonları çok da sesli çalışıyorlar. Sürekli olarak fan çalışıyor neredeyse. Şu an neredeyse fan sesini hiç duyamıyorsunuz.
LibreOffice piyasadaki en bilinen ofis uygulamalarından bir tanesi. Tamamen ücretsiz. Standart kullanıcının aslında oyun oynamıyorsa Windows'a çok da fazla ihtiyacı yok. Her şeyi lisanslı bir şekilde, ücretsiz bir şekilde bulabiliyorsunuz. Linux ortamının güzel tarafı bu ama Linux tarafında biliyorsunuz genelde arayüzler çok karmaşık olur. Kullanması zor olur. Kesinlikle ZorinOS bunu halletmiş gibi gözüküyor. Programlama araçları, bilim diye bir sekme daha var, bir menü daha var. Mesela şu dikkatimi çekti. Muhtemelen uzayla alakalı bir şey. Tam olarak ne işe yarıyor bilmiyorum arkadaşlar. Dünyada Paris'teymişiz şu an. Yani çok da bir şey anlamadım. Bilen lütfen yazsın. Güzel bir şeye benziyor ama birazcık kurcalamak lazım. Ses ve video uygulamaları var. Sistem araçları var. Burada ayarlar diye bölüm var. Ayarlar bölümü de böyle bir Android cihazın ayarları gibi. Her şey gayet net, açık ve tamamen Türkçeleştirilmiş gibi gözüküyor. Bölge ve dil ayarlarında yani İngilizce seçili gibi gözüküyor ama her şey Türkçe. Burada ufak bir hata var. Tarih ve saat yanlış gelmiş. Şu an 30 Ağustos saat 10.19 gözüküyor ama yanlış. Biz burada herhalde artı 3 değil artı 4'ü seçersek düzelecektir diye düşünüyorum. Bakalım. Evet, şu an saat de düzeldi. Orada da bir problem gözükmüyor. Yani Windows'tan buraya geçen ya da macOS'tan buraya geçen arkadaşlarımız çok fazla zorluk çekmeyecektir. Her şey çok basit gözüküyor. Yani basit derken kalite anlamında düşünmeyin. Kullanım kolaylığından bahsediyorum. Zaten İngilizlerin bir lafı var. Basitlik mükemmelliktir. İyi bir şeyi basit bir şekilde sunabiliyorsanız başarılı olursunuz. Hatta bir CAD uygulaması da varmış. Normalde bu AutoCAD veya işte benzer uygulamalar çok pahalı biliyorsunuz. Şu an tabii test edemiyorum. Deneyecek bir proje dosyam yok. Ama böyle bir şey ücretsiz bir şekilde varsa mühendis arkadaşların da bir göz atması gerekiyor olabilir. Kurulum içinde sol üst köşede bir ikon var. ZorinOS 17.3 kurulumu diyor. Şöyle tıklayalım bakalım. Ben şu an kurulum yapmayacağım çünkü bu bilgisayarın içinde Windows var ve içinde bizim ufaklığın dosyaları var. Ama en azından kurulumu şöyle başlatalım. Son aşamaya kadar getirmeye çalışayım. Kurmadan önce, yani ileri dediğinizde kurulacak diyen aşamaya gelmeden önce de keseceğim tabii ki. Bir hoş geldiniz var. Devam dedim. Yine burada dil ve klavye dizilimi seçiyorsunuz. Devam dedim. İşletim sistemini kurarken otomatik güncelleme indirmesini istiyorsanız bunu seçiyorsunuz. Ekstra sürücüler ve işte ekstra yazılımlar için izin veriyorsunuz ve sayımlara katılma diye bir şey var. Muhtemelen kullanıcı sayısını ölçüyorlar. Buna tıklarsanız beni sayma diyebilirsiniz ama hiçbir manası yok. Saysın tabii ki. Devam dedim.
Bakın burası önemli. Eğer ki Windows'unuza paralel bir şekilde Zorin OS'i kullanmak istiyorsanız bakın Zorin OS dağıtımını Windows Boot Manager işletim sisteminin yanına kur diye bir seçenek var. Bu sayede tüm Windows dosyalarınız kalacak. Onun yanına ekstra Zorin OS'i kuracak. Ya da diğer alternatif diski sil ve Zorin OS dağıtımını kur. İşte burada bilgisayarınıza kurulu olan her şey silinecektir. Onun yerine Zorin OS yüklenecek. Başka bir şey kısmında da bölümleri kendiniz yapabilirsiniz diyor. Onu seçtim. Bakın şu an benim diskimdeki bölümleri görüyor olması lazım. Burası birazcık karışık gibi gözüküyor. Siz bence ya Windows'un yanına kur seçeneğini ya da diski sil, yani Windows istemiyorsanız içinde veya başka bir işletim sistemi varsa tamamen silinsin istiyorsanız da bunu seçerek ilerleyebilirsiniz. Ben en üsttekini seçerek devam et diyeceğim. Bakın tekrar söylüyorum, kurulumu tamamlamayacağım arkadaşlar. Devam et diyorum. Bu arada diskte BitLocker olduğunu tespit etti. Zorin OS'i kurabilmeniz için önce Windows'taki BitLocker'ı kapatmanız lazım diyor. Buradaki kare kodu okutarak BitLocker'ı kapatabilirsiniz. Muhtemelen sizi yönlendirecektir. Yeniden başlat dediğimizde de bilgisayar kurulumu başlayacak. Her şey bu kadar basit. Evet arkadaşlar, Zorin OS'i denediğimiz videomuzun sonuna geldik. Ben açıkçası çok beğendim. Hatta şimdi ufaklığa verdim bilgisayarını. Dedim sen de biraz kurcala, belki kullanmak isteyebilirsin. O çünkü seviyor böyle alternatif işletim sistemlerini. Eğer hoşuna giderse de bir süre kullanacak, diskine kuracağız. Belki bir süre sonra bu videonun güncellenmiş halini, yani kullanım deneyimden sonraki halini de sizlerle paylaşabilirim. Ama bu işletim sistemini bize tavsiye arkadaşımıza tekrar söylüyorum. Lütfen kendini bu videonun altına hatırlatsın. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Hem arayüz çok güzel, arayüz tarzı güzel, böyle çok hoş gözüküyor gerçekten göze ve her şey ekranda çok hızlı belirip çok hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Ama videonun başında söylediğim gibi daha düşük donanımla test eden arkadaşlarımız da mutlaka aşağı yorumlarını yazsınlar. Bu tarz işletim sistemlerini deneyebilmek için bir tane mini PC sipariş edeceğim. Düşük konfigürasyonlu bir şey olacak. O geldikten sonra daha net bir şekilde sizlere performansla alakalı bilgiler verebilirim. Peki siz Zorin OS hakkında neler düşünüyorsunuz ya da önerebileceğiniz benzer mantıkla kolay arayüz, kolay kullanım ve düşük konfigürasyon isteyen başka işletim sistemi var mı? Lütfen aşağıda yorumlara bunları yazın. Kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı davet etmeyi ve foruma gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.